Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Euzu billahil azim ve bivechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Vessalatu vesselamu ala men ahya'd-dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve la asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal: İzâ şerratke hasenetuke ve sâetke seyyiatuke fe ente mu'minin. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan rızam aleyhimussalavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, ehl-i ashab etbaları Rıdvanullahu Teala aleyhi mecmainin bil cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihal dar-ı baka edenler rahmetullahi aleyhi mecmainin hasaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyad'ın Gümüşhanevi üstazları, üstazlarımız, müşafenlerimizin hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Resulü Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İzâ sarratke hasenetük. Yaptığın iyilik sana ferahlık veriyorsa, senin hoşuna gidiyorsa, içten gelen bir sevgi, sende sürur, sevinç uyanıyorsa, hasene, ibadet, Allah'ın rızasına uygun, Allah'ın emirleri sınırları içerisinde, koyduğu sınırlar içerisinde yaptığın, sana müsaade ettiği, izin verdiği hareketler, Allah'ın emrettiğine uygun, onun çizgisini aşmayacak şekilde, onun rızasını kazanmak amacıyla yaptığın şeyler, ibadet. Böyle bir ibadet yaptığında Cenab-ı Hak ben büyük, ben onun kuluyum, ben ona inanıyorum. Ben aciz bir kulum, o da büyük kapı. İnandım, tek sığınacağım kudret, mutlak kudret sahibi Allah diye bu inançla ben böyle güzel işler yaptım mı o da bana verecek inancıyla, kesin inancıyla yapınca, evet, bu inançla yapınca bir iyilik yaptın mı elhamdülillah başardım, Cenab-ı Hakk'ın da rızasını kazandım inancında bir güzellik sana geliyorsa, bir sevinç, bir ferahlık duyuyorsan, ve saatke seyyiatuk, bir de insan, beşer, durmaz şaşar, hatasız bir Allah. Peygamberler de o koruduğu için masum. Bunun dışında kim olursa olsun, sıfatı niteliği ne olursa olsun insan, insan olan insan da yanılabilir. Böyle bir kötülük yaptığında içinden büyük bir pişmanlık duyuyorsun, üzüntü duyuyorsun. Sevinç ne? Üzüntü içerisinde uykun kaçıyor. Kötülük yaptığı zaman arkasından böyle pişmanlık duyuyorsun. Neden yaptım ben bunu diyorsan, işte sen müminsin. Evet. Seyyiye, Allah'ın rızasına aykırı şey, Allah'ın çizdiği sınırları aşılarak yapılan şeyler, Allah'ın hoşuna gitmediği şeyleri yapmak, seyyiye. Bunu yapınca bir an gafletinden dolayı beşer olduğun için yapıyorsun, sonra da pişmanlık duyuyorsun derinden. Duyuyorsan eğer duyuyorsan, fe ente mümin, sen gerçek müminsin. Adam günah işliyor, hiç oralı bile değil. Üzüntü yok, aldırdığı yok. Ha, o zaman işler karışık. Evet, zahiren La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen mümindir. Bir adamın biz bu tevhid kelimesini söylediğini duyduğumuzda veya camiye gidip bir namaz kıldığını gördüğümüzde, kıbleye yönelip namaz kıldığını da gördüğümüzde bunun mümin olduğuna kesin olarak hükmederiz. Doğru da bunu söylemiş ama büyük kötülükler yapıyor, hiç oralı bile değil. Sinek vızlamış geçmiş sanki gibi.
İse o zaman durmak lazım. Kötülük işlediğinde Allah'tan korkusundan yağı eriyor. Yamaçta, hadis-i şerife göre yamaçta büyük bir kaya var. Ha düştü ha düşecek. Siz de onun altındasınız. Engin tarafındasınız. Şimdi üstüme yuvarlanırsa beni ezer diye korkuyorsunuz ya. Günah işlediğinizde işte böyle korkuyorsunuz. Günah işlemekten böyle korkuyorsunuz. Bu günahın altında kalırım, yok olurum diyorsunuz. Bu korku yapınca da gaflet sebebiyle üzüntü duyuyorsunuz. İliklerinize kadar pişmanlık duyuyorsunuz. İşte bu iman alametidir. Böyleyseniz iyilik yaptığınızda şükür Rabbimin nusreti, yardımı nasip etmesi sayesinde başardım, şükür diyorsunuz. Kötülük işleyince de üzüntü içinde Allah'ım affet diyorsunuz. Bu duygular içindeyseniz siz gerçekten müminsiniz. Gerçek iman sahibisiniz. Evet. İman aslında Cenab-ı Hakk'ın varlığına, birliğine, eşi benzeri olmadığına, noksanlıklardan ari, benzeri olmayan mutlak kudret sahibi Allah'ın birliğine, varlığına inanmak kalben tasdiktir. Kalben tasdiktir. Kalpteki bu tasdik dilden dökülür. La eşhedü en la ilahe illallah Muhammedur ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah şeklinde dışarıya akseder. Kalpteki bu tasdik elimizden, ayağımızdan, diğer organlarımızdan dış aleme akseder. Yunus Emre öyle söylüyor ya, dış yüzüne ol sızar, içinde ne var ise. İman olan, kalbinde iman, tasdik olan adamın dilinden, gözünden, kulağından, elinden, ayağından, bütün azalarından imanın olduğu anlaşılır. O sızar dışarıya. Onun için Peygamberimiz Müslim men selimel müslimune min lisani ve yedi. Elinden dilinden insanların salim olduğu, güven içinde olduğu kimsedir diyor. İşte böyle iyilik yaptın mı seviniyorsun. Kötülük yaptın mı çok üzülüyorsun. Bu gerçek mümin olduğunun alametidir. Hiçbir şey duymuyorsan, aldırmıyorsan, evet. Cinayet işliyor adam. İşte yakın tarihlerde gördük.
Bilmem nerede bomba atıyor. Bir sürü adam ölüme sebep oluyor. Adam muhabir naklediyor. Bu işi yapanların rahatlığı insanların infialine sebep oldu diyor. Adam hiçbir üzüntü duymuyor. Bir sürü adamın ölümüne sebep olmuş. Mal ziyanı sebep olmuş. Adamın çehresine gülüm balım hiç oralı bile değil, rahat. Aa, burada duracaksın. İman var mı yok mu? İman diyor, gerçek mümin yaptığı kötülükten dolayı pişman olur, üzülür, üzüntü içinde olur. Pişmanlık ateşiyle yanar. Güzellik yapınca da elhamdülillah bu nasip oldu bana diye sevinir. Gerçek mümin böyle yapar. O aldırmadığı zaman yaptığı kötülüklere o zaman durulur. O gerçek mümin midir, değil midir? Evet. O zaman durulur. İmanın alameti üzülmektir. Kötülük yapınca buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet. Çünkü iyilik yapınca men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kur'an-ı Kerim'e göre bir iyilik yapan, Allah'ın rızasına uygun iş yapan, ibadette bulunan kimseye Cenab-ı Hak 10 misliyle verecek. Biz de bu Kur'an'a inanıyoruz. Ondan dolayı rahatız, seviniyoruz. Kazandım diye. Evet. Hemen câe bis-seyyidi felehu. Evet. Kim de kötülük yaparsa ancak misliyle cezalandırılır. Karşılığını bulur. Evet. Ve men ya'mel miskale zerratin hayran yara ve men ya'mel miskale zerratin şerran yara. Zerre kadar hayır işleyen karşılığını bulur. Zerre kadar kötülük işleyen de karşılığını bulur. Buna inanmışız. Bundan dolayı, bu imanımızdan dolayı, bu tasdikimizden dolayı iyilik yapınca seviniriz, kazandık diye. Kötülük yapınca da üzüntü duyarız. Ben ettim sen etme ya Rabbi diye pişmanlık ateşiyle yanarız. Bu iman alametidir. Gerçek mümin olduğunun alametidir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadis-i şerifi Ahmed İbni Hanbel, İbni Hibban, Tabarani, Hakim Müstedrek'inde, Beyhaki Şuabul İman'ında Ebu Ümame el-Bahili Hazretlerinden nakletmişler. Efendimiz'e sormuşlar. Mel imanu ya Resulallah? İman nedir ya Resulallah diye sorunca bu cevabı vermiş. Hadisin söylenmesinin sebebi budur. Bir tane hadis daha okuyacağım. Bu da komşuluk hukukuyla ilgili. İzâ semi'te ciraneke kat ahsente fakat ahsente. Ve izâ semi'tum yekulûne kat esa'te fakat esa'te. Evet. Şimdi iyi adam mısın, kötü adam mısın? Bir insanın durup dururken ben en iyi adam benim, en üstün adam benim demesi yasak.
La tüzekkû enfuseküm. Bu ayette yasak. Ben en üstünüm. En üstünün kim olduğunu Allah biliyor. En üstün kim? Erkek değil, kadın değil. Kim? İnne akramakum indallah etkâkum. En asiliniz, en üstününüz hiç haram yemeyen, Allah'ın emirlerini çiğnemeyen takva sahibinizdir. Takvada kim öndeyse o en üstün. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. Hani diyorlar ya İslam'da kadın alçaktır, erkek. Yok yok yok, öyle bir şey yok. Genel prensip bu. Öteki kadın şu işleri yapacak, erkek, onlar bir düzenleme sistemidir. Üstünlük alçaklık meselesi değildir. Üstünlük alçaklık meselesinin kriteri en karakterli, şahsiyetli, ahlaklı adam kimse o en üstündür. Kadın da olabilir, erkek de olabilir. Yanlış anlamayın. Ben en üstünüm demek de yasaktır. Ben en üstün hocayım, evliyayım. Ben melek gibi adamım. En şaşkın adamsın. Öteki her gün içiyor. Evet, inkar etmiyor ama ben 5 vakit namazımı kılıyorum. Evelallah ben işi garantiye bağladım. Belki o meyhanede içen heriften daha şaşkınsın arkadaş. Bu duyguda olduğun için. Biz boynumuz bükük. Sahibi biz değiliz ki herkesin. Beş vaktin kılıyorsun ama kim bilir nelerin var senin şu anda hatırlamadın. Kimseye böyle diyemeyiz. Tepeden bakamayız. Kesinlikle. Şimdi yalnız iyi adam olduğun ölçüsü ne? Onu veriyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz buyuruyor ki diyor kardeşler, komşuların, ciran, carükü değil. Bir komşun değil. Bak dikkat ediyor musun? Peygamberimiz hep ölçülü konuşuyor. Bir tek komşun değil. Aranız çok iyi. Toz kondurmuyor size. Hayır. Mahalledeki komşuların. Senin komşuların sen yokken yanında da olmaz. Hatır için tabii mübarek adam diyebilirler. Kalbin kırmamak için veya senden çekindikleri için veya senden bir şey bekledikleri için. Sen yoksun. Sen yokken arkandan bir yerde oturuyorlar. Komşuların diyelim 30 komşun var. Allah için çok iyi adam. Çok güzel insan. Hiçbir kötülüğünü görmedik. Diyorlarsa sen güzel adamsın diyor. Ölçü veriyor şimdi. Sen güzel adamsın. Yok. Allah şerrinden kurtarsın. Sen yoksun.
Arkandan böyle söylüyor. Hepsi 30 kişi 30'u da Allah şerrinden kurtarsın. Felaket adam diyorlarsa kriter bu. Sen yanlış yoldasın, kötü adamsın. Kendini ayarla. Kendini ayarla. Ne kadar güzel ölçüdür. Kriter. Kriter budur. Ben en iyiyim. Yok yok. O olmaz, yanlış. İnsanlar arkandan sen yokken güzel adam, çok iyi adam. Ne diyeyim ya, nasıl tarif edeyim? Öyle güzel adam, melek sanki ya. Herkes ama tabii diyorlarsa iyi yoldasın. Ne zaman olur bu iş? Öldüğün zaman belli oluyor. Komşular geliyor. Biz namaz diyor ki, işte hoca diyor ki nasıl bilsin? Allah bir bağırıyorlar ki çok iyi, iyidir. Toz döküyorlar semadan. Belli ki hakikaten herkes seviyor onu, iyi adam. Bazısı da iyidir, iyidir. Allah taksiratını affetsin. Belli oluyor zaten orada. İşte böyle komşularını iyilik etmezsen bunu söylerler mi sana? Senin zararın dokunursa, onlara eziyet edersen böyle laf ederler mi? İyilik edersen, güzel insan olursan ağlarlar, gözyaşı dökerler, arkandan da böyle söylerler. Böyle dört tane komşu yetiyor, dört komşu. Samimi olarak iyi dedi mi? Hakikaten Cenab-ı Hak diyor ki salıverin gitsin. İyilik ölçüsünde dünyadayken böyle bir ölçü vermiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Komşunun hakkı çok önemli. Akrabanız tabii sizin yakınınız. Dinde önce o gelir de akraban İstanbul'un 40 kilometreine bir semtte, sen buradasın. Komşun dibinde gece kıvranıyor çocuğun, sen hemen kapıyı çalıyorsun. 40 kilometreden komşu, akraban gelince kadar öbür tarafı boylayacaksın sen görünen. Ama komşun zili çaldın mı hemen arabasını getiriyor, hastaneye götürüyor. Komşu, çok yakın komşu. Ama akraban da komşu olursa o daha üstün. Şimdi komşularla hukukunu çiğnememek kaydıyla çok iyi geçirmek lazım, iyilik etmek lazım ki iyi kötü kriterdir. O kadar durmuş ki Cebrail aleyhisselam sanki komşunun komşuna mirasçı olacağını zannettim diyor Peygamberimiz. Ve de İslam hukukunda komşu çok önemlidir. Birisi bu iyi kötü şeysidir, kriterdir. İki, mesela ev satacaksın. Komşuna teklif edeceksin önce. Arkadaş ben evime 400 milyar istiyorum. Evim şu kadar.
Alacak mısın? Önce ona teklif edeceksin. Şüfa hakkı var ya, ortaklar bugün kanunda var. Ön alım hakkı. Ön alım hakkı vardır komşunun İslam'da. En yakın komşu. En yakın komşunun ona haber edeceksin. Söylemedin. 400 lira demişsin mesela, 400 milyar demişsin, 400 bin demişsin. Komşu, İslam'a göre konuşuyorum. Haber olunca 400 verir, evi alır. Hak onundur. Komşu böyle bu kadar yakın, hayatınızın bugün yakın olması lazım. Komşusu şerrinden emin olmayan cennete gidemez diyor Peygamberimiz. Komşular illallah demiş adamlar. Bu adam cennete gidemez. Bir ölçüde burada. Burada da zaten söyledi, iyi diyorlarsa iyi, kötü diyorlarsa kötü kriterini verdi. Komşu açken tok yatan bizden değildir diyor Peygamberimiz. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahiri fel yukrim carahu. Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna iyilik etsin diyor. Muttefakun aleyh hadistir. Çok var, çok var komşulukla ilgili. Bu hadis-i şerifte de komşuları iyi veya kötü adam olduğumuz konusunda kriter olarak verdi Efendimiz. İyi diyorlarsa sen yokken, huzurunda değilken arkandan iyisindir. Kötü diyorlarsa çeki düzen ver, tövbe istiğfar et, güzel işler yap, komşularınla helalleş. Ahmed İbni Hanbel, İbn Mace, Tobarani, Beyhaki, Abdullah Mesud'dan. Evet. Bir adam sormuş, ya Resulallah demiş, iyi veya kötü olduğumu, davranışlarımın yanlış veya yerinde olduğunu nasıl bulayım, nasıl kontrol edeyim? O zaman söylemiş. Sen yokken komşular arkandan çok iyi işler yapıyor diyorlarsa iyi yoldasın evladım. Yok, sen yokken arkandan neler karıştırıyor diyorlarsa kendine gel. O zaman söylemiş bu hadisi. Allah onlardan razı olsun.